Merhabalar, bizleri her nerede izliyorsanız Filiz'in Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün evde cevizli kadayıf nasıl yapılır? Çıtır çıtır kesinlikle şahane bir tarif. Hazırsanız hep beraber yapımına geçiyoruz. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz. dört su bardağı toz şeker kullanıyoruz. Bardak ölçüm iki yüz milim. dört su bardağı şekere dört su bardağı su ilave ediyoruz. bire bir kullanıyoruz. Birkaç damla limon damlatıyorum. Hatta ben bu limonu içerisine atıyorum. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladığından itibaren kısık ateşte on beş dakika kaynatıyoruz. En az on on beş dakika şerbetimizin kaynaması gerekiyor. Tam olarak şerbetimiz on beş dakikadır kaynıyor. Soğuması için bir kenara alıyoruz. Bu arada tereyağımı da erittim. Üzerine köpük çıktığı zaman muhakkak o köpüğü alın. Tatlımızın yapımına geçiyoruz. Tatlımız için gereken beş yüz gram çiğ kadayıf. Kadayıfı hafif hafif havalandırıyoruz. iki yüz gram tereyağı kullanacağız. Margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Kadayıfımıza yağımızı yediriyoruz. Yağımızı yedirdik kadayıfımıza. İkiye bölüyoruz. Göz kararı ikiye bölelim. otuz dört çapında bir tepsi kullanıyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde kadayıfımızı yerleştiriyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdim. Kadayıfımızı bastırıyoruz. Bardakla da bastırabilirsiniz.
Kadayıfımızı yeterince bastırdık. Bir su bardağı ceviz içi kullanıyoruz. Fıstık içi de kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İri iri doğradım. Biraz dişe gelsin istiyorum. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına da o güzel gönlünüzden ne geçiyorsa yazarsanız inanın çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde cevizlerimizi yerleştirdim. Kalan kadayıfı üzerine alıyorum. Üzerini kapatacak şekilde kadayıfları yerleştiriyoruz tekrardan. Yerleştirdikten sonra tekrar basıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımıza gönderiyoruz. Altı üstü kızarana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Kadayıfımız fırından çıktı. Benim fırın yaklaşık kırk dakika kadar pişirdi. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. üç dakika bekledim o ilk sıcaklığı çıksın diye. Şimdi soğuk şerbetimizi tatlımızın üzerine gezdiriyoruz. Sıcak dökerseniz tatlınız hamurlaşır, bilginiz olsun. En az üç beş dakika bekletin. Ondan sonra şerbetini dökün. Bütün şerbeti tatlımızla buluşturduk. Şerbetin çekmesini bekliyoruz. Ben havuç dilimi şeklinde kesiyorum. Siz kare kare de kesebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Önce ortadan ikiye böldük. Sonra dörde bölüyoruz. Tatlımızı dilimledik. Servis etmeden önce en az bir saat bekletiyoruz. Şerbetinin çekmesi için bir kenara alıyoruz. Tepside basma kadayıfımız servise hazır. Kesinlikle deneyin. İftar sofralarınızda yer alsın. Bayramda bile kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok pratik bir tarif. İnanın çok da lezzetli. Hazırdan çok daha lezzetli. Deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok mutlu olurum. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.